Komplolara ve keyfi tutuklamalara karşı başlatılan dönüşümlü süresiz açlık grevi direnişinin üçüncü gününü tamamladım bugün. Açlık grevini arkadaşım Merve'ye devrediyorum.
Herkese merhaba. E, komplo dosyalara karşı başlatılan süresiz-dönüşümlü açlık grevinin dördüncü haftasındayız. E, bizler de Direnişler Meclisi olarak bir haftalık e, açlık grevi yapacağız. E, hepinizin bildiği gibi on iki Aralık gününde kurulan komployla İleri Kızılaltun tutuklanmıştı. Bizler e, bu komplo saldırıların sadece İleri Kızılaltun'la sınırlı kalmayacağını düşünüyoruz. E, bu saldırıların e, A K P iktidarının yasal zorbalığıyla adalet isteyen, e, adalet için mücadele eden herkese yöneleceğini e, düşünüyoruz. E, bu saldırılara direnişle barikat olunabileceğini, bu saldırıların ancak direnişle durdurulabileceğine inanıyoruz. E, sürdürdüğümüz e, direniş de bunun içindir. Tüm halkımızı bu direnişe destek olmaya, bu direnişi daha da büyütmeye, bu komplolara karşı birlikte